Bir kaybın daha yaşanmasına izin vermem. Veremem.
Bilmiyorum ama iblis çok. Akılları sıra bize diz çöktürecekler nankörler.
Konuşsanıza Cihan.
Kini var.
Anladım onu zaten. Onu anladım ama nasıl bu hale geldi? Ya konuşsana.
Uzak şehirde duygusal patlamalar hız kesmiyor. Düğün skandalının yankıları sürerken İpek artık içinde tuttuğu her şeyi açığa çıkarmaya başlıyor. Ecmel'e Zerrin'in bebeğinin babasının Kaya olduğunu söylemesi dizideki en büyük kırılma anlarından biri olacak. Bu itiraf Ecmel'in hem Zerrin'e hem de Kaya'ya karşı sert bir tavır almasına neden olurken ilişkilerdeki dengeler tamamen değişiyor. Bu çıkışla beraber Zerrin cephesi iyice karışacak ve karakterler arasındaki çatışmalar daha tehlikeli bir hale gelecek. Daha fazla Uzak Şehir setinden haberdar olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.